Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aciz Müslümanlar olarak senin huzuruna çıkmaktan mahcubuz. Ya Rabbi, bizleri içinde bulunduğumuz durumdan daha fazlasını yapmaya, daha muktedir olmaya, daha güçlü ve aziz olmaya, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak ona layık bir şekilde yeryüzünde nizam-ı alem için gayret eden, mücahede eden, imanlı müvahhid müminler olmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Cümle şühedanın ve bahusus yakın zamanda kaybettiğimiz altı şehidimizle birlikte cümle şehitlerimizin ruhlarının şad olması için ümmeti Muhammed'in ve bahusus şu necip milletin iki cihanda aziz olması için Allah rızası için El Fatiha.
Ruhumuza, gönlümüze özgür Filistin hayali kurmamız beyhude bir çabadan ibaret olacaktır. Her anlamda tavrımızı, şahsiyetimizi koyacağımızdan eminiz. Acıların şehri Kudüs. Rabbin aziz kıldığı belde. Çok kıymetli Hazirun, mücahit ruhuyla bugün burada bulundunuz. Binlerle, binlerle burada bulunduğunuz için bir avuç olmadığınızı
Liebe Palästina und großer Sionisten, liebe Palästina und großer Sionisten. Och vi har odlat jord.